Merhaba, Osmanlı Yatırım Haftalık Tefas Fon Bülteni ile karşınızdayız. Bugün iki Ekim Pazartesi. Geçtiğimiz hafta A B D'de merakla beklenen kişisel tüketim harcamaları endeksi çekirdek P C E verisi açıklandı. A B D'de tüketici harcamaları Ağustos ayında arttı ancak çekirdek P C E fiyat endeksi beklentilerle uyumlu olarak yavaşladı. Gıda ve enerji harici fiyatlardaki yıllık artış yüzde dördün altına geriledi. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch Ratings, A B D'de tüketici harcamaları ile ilgili bir tahmin notu yayınladı. Fitch'e göre iş gücü piyasasında soğuma, ücret artışındaki yavaşlama, fazla tasarruf kaynaklı tüketim artışında azalma ve Fed'in agresif sıkılaşma döngüsünün gecikmeli etkileri nedeniyle tüketici harcamalarında yılın dördüncü çeyreği itibariyle belirgin bir yavaşlama olacak. Bunun yanında Euro bölgesinde tüketici fiyat endeksi rakamları açıklandı. TÜFE Eylül'de yıllık bazda yüzde dört virgül üç artış gösterdi. Veriler yıllık yüzde dört virgül beş olan beklentilerin altında gerçekleşti ve Ekim iki bin yirmi birden bu yana görülen en düşük seviye oldu. Avrupa Merkez Bankası'nın bir daha faiz artırmayacağına dair beklenti Euro'nun değerini aşağı çekti. Riskli varlıklar geçtiğimiz hafta Fed Başkanı Powell'ın yaptığı konuşmanın ardından bu haftayı da negatif kapattı. Ons altın haftalık yüzde dörtlük düşüşle bin dokuz yüz doların altında seyretti. Yurt içinde ise imalat sanayi kapasite kullanımı Eylül'de arındırılmış olarak yetmiş altı nokta dokuz seviyesine ve reel kesim güven endeksi ise yüz beş nokta bir seviyesine yükseldi. Öte yandan Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek geçtiğimiz hafta Financial Times'ta bir konuşma yaptı. Konuşmasında Şimşek, Türkiye ekonomisinin yeniden dengelenmesi ve iç talebin biraz durulması için çalıştıklarını ancak bunun zaman alacağını belirtti. Enflasyon beklentilerini sıfırlamak için güvene ihtiyaç olduğunu dile getirdi. Ek olarak Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Türk Lirası dönüşümlü kur korumalı mevduat hesaplarında asgari faiz zorunluluğu kaldırıldı. Bankalar Türk Lirası dönüşümlü kur korumalı hesaplara politika faizinin altında faiz verebilecek. Geçtiğimiz hafta Türkiye'nin beş yıllık C D S risk primi ise dört yüz baz puan üzerine yükseldi. Borsa İstanbul Endeksinde ise haftalık değişim yüzde üç virgül altmış sekiz oldu. Bu gelişmeler doğrultusunda geçtiğimiz hafta en çok kazandıran fon grubu ortalama yüzde üç virgül kırk beşlik getiri performansı sergileyen hisse senedi şemsiye fonları oldu. Bu grubu yüzde bir virgül kırk üçlük haftalık getiri ortalaması ile değişken şemsiye fonları takip etti. Tefas fonlarını tek tek değerlendirdiğimizde en yüksek getiriyi sağlayan fonlar getiri yönünden sırasıyla Y H B Yapı Kredi Portföy BIST yüz dışı Şirketler Hisse Senedi Fonu, I C Z Ak Portföy Teknoloji Şirketleri Hisse Senedi Fonu ve B I D Q N B Finans Portföy BIST yüz dışı Şirketler Hisse Senedi Fonu oldu. Hafta başına göre yatırımcı sayısı en çok artan fon yüzde dokuz virgül doksan dörtlük artışla I D H İş Portföy BIST yüz dışı Şirketler Hisse Senedi Fonu olurken, o fonu T T E İş Portföy BIST Teknoloji Ağırlık Sınırlamalı Endeksi Hisse Senedi Fonu ve T L Z Ata Portföy Analiz Hisse Senedi Fonu takip etti. Bu hafta yurt içinde açıklanacak en önemli veri Eylül ayı enflasyonu. Eylül ayında piyasanın aylık tüfe beklentisi yüzde dört virgül dokuz civarında olurken yıllık tüfenin yüzde elli sekiz virgül doksan dörtten yüzde altmış bir virgül yetmişe yükselmesi yönünde. Bunun yanında Eylül ayı hazine nakit dengesi açıklanacak. Yurt dışında ise hafta içerisinde F E D Başkanı Powell'ın konuşması takip edilecek. A B D'de P M I verileri ve tarım dışı istihdam verisi önemli izlenecek. Bu paralelde bu hafta O J T Q N B Finans Portföy Teknoloji Fon Sepeti Fonu ile T U A T E B Portföy Altın Fonu'nu risk toleransı uygun olan yatırımcılarımız için önermekteyiz. Evet değerli yatırımcılar, siz de yatırım fonu alım kararlarınızı vermeden önce yatırım direkt nokta com sitemizi ziyaret edebilir. Bu fonlar ve tefası açık diğer tüm fonların getiri, menkul kıymet dağılım ve yönetim gider kesinti oranlarını görebilirsiniz. Kısa sürede tamamlayacağınız fon anketimizle risk grubunuzu öğrenerek size uygun fon sepetlerimizle tüm yatırım fonlarına ilişkin bilgileri görüntüleyebilirsiniz. Eğer profesyonel bir desteğe ihtiyaç duyuyorsanız konusunda uzman danışmanlarımız da size hizmete hazır. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı bir hafta dileriz.